W205 kasa C180 aracımızın ön panjurlarını internetten sipariş vermiştik. Kendimiz takacağımızı düşünerekten. Ama bugün kendi başımıza denedik. Maalesef yapamadık. Teknik Opel'e geldik. Burada Umut Ustam teknik hareketleriyle gerçekten değiştirdi. Bunu ön panjur tampon çıkmadan asla takılamaz. Kendi başınıza denemeyin. Ama ben detaylıca size nerede hangi civatanın çıkması gerektiğini anlattım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Tık. İzlesin, faydalansın. Belki sökersiniz. W205 Mercedes C180 ön panjur değişimi, Diamond panjur takacağız. Tampon sökümünü kendimiz yapacağız. Size aktarmaya çalışan takacağımız panjur da bu. Evet. Şimdi tamponu sökmek için vidalarımızı sökeceğiz. Nerelerde vida olduğunu size aktaracağım. Bu şekilde bakalım, başlıyoruz. Evet, Melih Usta şimdi tamponu sökmek için
T20'lik bir civatayı aldım.
T20'lik civatayı söküyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Ön taraftaki arkadaşlar panjuru değiştirmek için tamponu kesinlikle çıkarmanız gerekiyor. Değil mi Melih Usta?
Evet. Panjuru şimdi burayı komple alacağız. Burayı 5 tane civata tutuyor.
Evet. Evet. Tamponu sökmek için burada Umut Ustam ne yapıyoruz? Plastik tampon,
Kerpeten kullanıyoruz.
plastik civatalarını çıkartmak için
Kerpeten aracılığıyla
kerpeten aracılığıyla çıkartıyoruz.
önce bir açtırıyoruz şöyle.
Evet.
Kerpeten girsin diye, tutsun diye. Şöyle tuttuk, açtırdık. Sonra kerpeteni soktuk arasına.
Sonra
Şöyle kerpeten girdi mi? Girecek şimdi.
hadi bakalım.
Girecek. Koparmadan.
Evet.
Şöyle açtık.
Kerpetenle
Kerpetenle. Şöyle araya sokabilme şansımız. 10 üzerinden girmedi.
tuttu o. Çıkar oradan.
Tuttu. Şöyle tutturduk. Şöyle asıldık. Çık dedi.
Evet. Nasıl çıktı?
İşçilik var.
İşçilik var.
<laughs> İşçilik var.
Çıkartıyoruz.
Kanka yukarı tampon.
Evet. Şurada. Bir onluk.
Arkasında bir tane daha cıvata var.
Arkası nerede bu civata?
Bir tane daha alacağız şuradan.
Evet, arkasında bir tane daha civata var. Şurada.
İçeride görünmez bir yerde gizli bir cıvata var. Onu görmeden sökerseniz tamponu kopattıra kopattıra gelir tampon. Asıldı mı geldi tampon, evet.
Evet, altta var mıdır?
Hayır yok. Altta mı?
Bence altta olabilir.
En altta 4 tane olabilir. Kaldır abi. Önce bunlar alınmaması lazım.
Tık yaptık. Tık yaptık. Evet, Umut Ustam.
Evet, şu anda bayağı bir ilerleme kat ettik.
Bunları üstten mi söktün?
Şöyle tamponu durup tutuyordu.
Evet, tamponun tutan kartel mi Umut Ustam bu?
Kartel alt cıvataları.
Kartel alt civataları. Tamponu çıkarmak için onları
Evet.
Kaç tane cıvata tutuyor onun ustam?
da sökmemiz lazım.
Yandan keselim de alacağız. Şunları alacağız. Bunlar hep bağlantı. Tampona bağlantı bunlar.
Tamponun alttan kaç tane cıvata tuttu ustam?
Hocam 30-35 tane cıvatası var o tamponun. 8.
Evet, başka?
8. Bunu almadı. Dur asılmayalım.
Ustam şu peki ustam?
Asılmayalım. Hepsini sökeceğiz bunları. Tamponu tek alacağız. Alacağız.
Ön taraftaki vidalarımızı söktük. Ön tamponu sökmek için karteli de mi söküyoruz?
Kartelin alt cıvatası çıkıyor.
Kartelin alt tarafını.
Hocam. Şimdi şöyle bir asılalım bakalım.
Evet. Ne yapıyoruz? İndiriyoruz mu?
Asılacağız bir. Bakalım ne tutuyor.
Evet, Umut Ustam şimdi
Tamponun içinde onluk cıvatayı alıyoruz.
tamponun içindeki
Evet, onluk cıvata var.
ayakları,
İç ayaklar.
iç ayakları
Gençler. Senden geniş istediler.
Ustacığım nasıl durumumuz?
Tamponu biraz ittirelim.
sökmeye gayret ediyoruz. Şurada biraz zahmetli bir yerde yalnız.
Evet.
İttir, ittir şöyle bana. Heh.
Tuttu. Tamam, şu anda tuttu.
Evet. Mutlu sona çok az kaldı ve tamponumuz az sonra çıkmak üzere.
Burada da var mı?
Tamam.
Orada da var.
Bir tane de karşıda var.
Evet, soketi çıkarmak için ince tornavidayla soketi sokuyoruz. Soketi de söktük. Tamponu aldık elimize.
Evet. Tampon elimize alındı.
Başarılı.
Şimdi panjuru üstüne takma aşamasına geçiyoruz.
Evet, panjur çıkaracağız.
Oğlum bir tane daha. Adil.
Evet arkadaşlar, en önemli yere geldik.
Burada dişlerimiz var, tırnaklar var. Aynı şekilde. Şu tırnakları vida yardımıyla
Can Erdem. Tamam.
evet.
Tırnaklarımızı çıkaracağız. Evet. Nasıl çıkacak acaba?
Evet ustacığım, sen neyiz ustam?
Ustam nasıl çıkar bu?
Sadece beklemede kalacaksınız. Çözeceğiz.
Evet ustacığım, tırnaklar çıkmaya başladı. Evet.
Hadi kendine doğru asılıyorsun. Çekiyorsun yukarı.
Nasıl, şöyle mi?
Kendine doğru asılıyorsun. Çekiyorsun.
Aynen öyle.
Kendine doğru derken şu tarafa mı acaba? Ben kıracağım mı?
Evet arkadaşlar, panjurların şurada 10 tane tırnağı var.
Kaldır. 10 tane olsun yanına koyayım. Kaldır.
Evet arkadaşlar, panjurun 10 tane tırnağı var ve şu an son tırnağı, evet.
Son tırnağı.
Çocuk geldi.
Evet, panjurumuz çıktı.
Evet. Şimdi buradan da yıldızımızı çıkartacağız. Panjuru çıkarttık.
Ustamız bir bardak su içsin.
Biz de bu arada yıldızı çıkartalım. Yıldızı da kendimiz çıkartırız herhalde. O kadar da. He, Melih, çıkartır mıyız kendimiz?
Çıkartırız tabii ki de.
Evet, Umut Ustam.
Şunu alacağız değil mi komple?
Onu değil. Sadece şunu.
Bakayım sen bana göster bakayım bunu. He, sadece yıldız alınacak.
Sadece yıldızı alın.
Sadece yıldız.
Sadece yıldız alınacak. Sanırım döndürmeli diye biz tahmin ettik ama ustam sen daha iyi bilirsin. Yılların tecrübesiyle
Tecrübesi. 15 yılın verdiği tecrübeyle.
Ben şöyle bir ışık göstersen bana bir.
evet, biz bir yıldızı bile sökemedik hemen.
Bunun ihtimali 10 üzerinden.
Evet, döndürmeliymiş.
Evet, doğru muyuz? Tespit.
Biraz sert.
Biraz sert hareket, haşin olmak lazımmış.
Haşin. Haşin olunca evet, yıldızı elimize aldık.
Böyle takalım.
Affedersin o.
<laughs>
Evet, yeni panjurumuz da burada.
Evet, yeni panjurumuza hemen yıldız monte edelim. Bir yıldızlı halini görelim.
Hemen şu eski sucuğu da alalım. Bu artık böyle adını doldurmuş.
Kaldıralım onu, bir kaza yaparsak.
Allah korusun.
Kötü bir haberim var ama. Ne diyorsun?
Ay, o şeyden arkadan.
Ya var ya, var ya.
Arkadan. Umut Usta bizi kandırıyor. Yıldızı ön panjurumuza.
Ama yer mi Anadolu çocuğu?
<laughs>
Hocam yıldız sanki ters oldu yalnız.
Bak döndürdük mü denk gelecek ya.
Diğer türlü değil mi?
Konuşacağım ben.
Umut Ustam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
Taktınız. Çok güzel oldu.
Her ustanın yapacağı bir iş değil.
Evet.
Özenle ince bir detaylar verip de bunu montajını yaptım.
Evet.
Nasıl olmuş gerçekten kardeşlerim?
Evet, çok before after'ı çok güzel oldu.
Aynen.
Elinize kolunuza sağlık.
Eksik
Bunu bireysel birisi Trendyol'dan alıp da kendisi takamaz.
takamaz. Bir usta, Umut Usta'nın yanına gelmesi lazım ki
Umut Usta gibi bu ustanın yanına gelmesi lazım.
Teknik Opel farkıyla.
Teknik Opel farkıyla.
Teknik Opel farkıyla.
Evet, teşekkürler Teknik Opel.
Rica ederiz kardeşim, ne demek?
Evet, sağ ol.
Abicim her zaman bekleriz.
Görüşmek üzere.